İstiyorum. İster toprağın ürünü, ister ağacın meyvesi olsun. Toprakta yetişen her şeyin ondalığı Rab'be aittir. Rab'be aittir. Rabbindir. Kim ondalığın bir bölümünü geri almak isterse, değerinin üzerine 5'te 1 fazlasını katarak ödemelidir. Bütün sığırlarla davarların ondalığı sayımda çoban değneğinin altından geçen her 10. hayvan Rab için kutsal sayılacaktır. Ondalık konusu önemli bir konudur. Ondalık konusu her zaman paylaşılmayan, çünkü bazen yanlış anlamalara yol açıldığı için paylaşılmayan ama iyice anlaşılması gereken bir konudur. Ondalık imanın bir ürünüdür. Çünkü iman eylemde itaat olarak karşımıza çıkar. İtaat Rabbin sözüne itaatı gerektirir. Rabbe bağlılığı gerektirir. Ve kilise sistematiğini Rab bu şekilde kurdu. Ve açıkçası tehlikeli bir konudur. Tehlikesi nereden? Malaki kitabına bakalım mı? Malaki bölümüne bakarsak Kutsal Kitabın Malaki bölümü 3. bölümden itibaren 6. ayet, pardon 8. ayetten itibaren Kutsal Kitap Malaki 3. bölüm 8. ayetten itibaren okumak istiyorum. Burada bir lanet var. Rab kilisesini bu lanetten esirgesin. Rab kilisesini korusun. 8. ayetten itibaren okumak istiyorum. İnsan Tanrı'dan çalar mı? Rab soruyor. İnsan Tanrı'dan çalar mı? Oysa siz benden çalıyorsunuz. Senden nasıl çalıyoruz diye soruyorsunuz. Ondalıkları, sunuları çalıyorsunuz. Siz lanete uğradınız. Çünkü bütün ulus benden çalıyorsunuz. Tapınağımda yiyecek bulunması için bütün ondalıkları ambara getirin. Beni bununla sınayın diyor Rab. Kazandığınızın onda biri, kelam bunu söylüyor. Onda biri sizin değildir. Kazandığınızın hepsi Rab tarafından size verilen armağandır. Rab istemezse bir kuruş kazanamazsınız. Rab istemezse hiçbir şey yapamazsınız. Kimse bu evleri, bu barkları, bu parayı ben kazandım demesin. Diyenleri Mesih inanlısıysa uyarın. Ama kazandığınızın da o size verilenin onda biri sizin değildir diyor Rabbin kelamı. Kimindir? Rabbindir. Sizin paranızı kalan onda 9 sizindir. Dilediğiniz gibi harcayabilirsiniz günahın dışında. Size aittir. Yiyebilirsiniz, içebilirsiniz. Ama onda biri sizin değildir diyor Rabbin kelamı.
Bizim olmayan parayı harcamayacağız. Başkasının parasını nasıl harcamıyorsak bizim olmayan Rabbin parasını da harcamayacağız. Kilise sistematiği böyle kurulmuş. Rab diyor ki onu ambara getirin. Çünkü bir takım insanlar şimdi şey söylemeye başladılar. Kendi ondalıklarını kendi istedikleri gibi şekilde kullanmaya, kendi istedikleri şekilde yardımlar yapmaya başladılar. Bu kelama uymuyor. Bu kelama uymuyor. Bunun dışında kalan paranızı istediğiniz gibi harcayabilirsiniz. O şekilde bir kullanabilirsiniz. Yardımlarda bulunabilirsiniz. Ama onda bir size ait değildir. O para Rabbin evine gelir. Veya o gelir veya işte ne bileyim ürün olur, buğday olur, neyse. O Rabbin evine gelir. Ve Rabbin önderleri onu bir şekilde değerlendirir. Sistem böyle işliyor. Yani onu vermekle kutsal kitaba göre ekstra bir şey yapmıyorsunuz. İmanınızın gereğini yapıyorsunuz. Nasıl imandan dolayı yalan söylemediğimiz gibi, imandan dolayı günahtan uzak durduğumuz gibi, imandan dolayıdır ki ondalıklarımız Rabbin evine gelir. Ondan dolayı ekstra bir şey yapmıyorsunuz ama Rab o ayetlerin sonunda şunu söylüyor. Yine bir bereket var. O ayetlerin sonunda lanetin olduğu yer, lanet var. Rab bize laneti gösteriyor. Ama öbür taraftan bereketi de gösteriyor. Bakın tekrar ediyorum. Onu yapmakla, ondalıkları Rabbin evine getirmekle ekstra bir şey yapmıyoruz. Yapmamız gereken imanımızın gereği olanı yapıyoruz. Ancak Rab kelam devamında, ayetin devamında şöyle diyor. Beni bununla sınayın. Beni bununla sınayın lafı gerçekten çok insanın yüreğini işleyen bir laf, kelimedir. Çünkü hatırlayın, Rab yine 10 emirde efendi olan Tanrı'yı denemeyeceksin. Çok kuvvetli bir ayettir. Efendi olan Tanrı'yı asla sınamayacaksın. Ama burada diyor ki beni bununla sınayın diyor. Hodri meydan. Beni bununla sınayın. Haleluya. Diyor ki her şeye egemen göreceksiniz ki göklerin kapaklarını size açacağım. Göklerin kapaklarını size açacağım. Üzerinize dolup taşan bereketler yağdıracağım. Çekirgelerin ekinlerinizi yemesini engelleyeceğim. Tarlada asmanız ürünsüz kalmayacak. Her şeye egemen Rab, bütün uluslar size mutlu diyecekler diyor. Çünkü ülkeniz özlenen bir yer olacak. İşte böyle diyor her şeye egemen Rab. İmanınızın gereğidir Rab'be uyalım. İmanımızın gereğidir Rabbin ayetlerine uyalım. Bu bizden size her genelde yıl başlarında yaptığımız küçük bir uyarıdır. Önderler olarak görevimizdir. Rabbin sözünde bu konuşuluyor ve size anlatmamız, sizi teşvik etmemiz gerekiyor. Rab hepinizi bereketlesin. Bugün Rab hepinizle birlikte konuşsun. Amin. Pekala şimdi.